Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün pinpon topunu buraya atacağız.
Evet arkadaşlar, bugün pinpon topumuzu bu bardağa atmaya çalışacağız. Bakalım Mehmet atabilecek mi? Şöyle bir kere attı. Şimdi ikinciyi atıyor. Biraz uzaktan at ama.
Ama
Biraz uzaktan at. At bakalım. Ah, içinden çıktı. Mehmet gelsin bir daha yerine. Biraz geriden at ama. Ha, tamam oradan at. At bakalım basket. Ben dur ben vereyim sana topu, al.
her
Geç bakalım. Bir daha atacak Mehmet. At bakalım. Ah. Al bakalım.
Oo. Vereyim.
Hadi bakalım basket atabilecek miyiz bu sefer? Ah. Hadi az kaldı. Aferin. Bir daha at bakalım. Birinci attık arkadaşlar. Şimdi çıkartalım. Şöyle. Bu arada bu videomuza.
Like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa, içinden çıktı. Bir daha. Aa, yine içinden çıktı. Bir daha at bakalım. Bu sefer girecek mi? Hadi. Aa. Neyse, bu videomuz bu kadardı.
Aa.
Bu videoya, kanalımıza.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.